Burası Mescidül İcabe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti için secdeye kapanıp Allah'a yalvardığı yer. Mescid-i Nebi'nin ve Cennetül Baki'nin kıble tarafında değil, tam aksi istikamette yaklaşık 2 kilometre arkada bulunuyor. Hemen otobanın kenarında. Medine-i Münevvere'ye gelenlerin mutlaka ziyaret etmesi gereken bir yer burası. Medine-i Münevvere ve Mekke-i Mükerreme açık hava müzesi gibi. Attığınız her adımda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve sahabe-i kiramın bir hatırası bulunmakta. Kur'an'ın yarısı Mekke'de, bir kısmı Medine'de indi. Burası Kur'an'ın indiği topraklar. İslam tarihinin laboratuvarı. Bizler de ATV ekranlarında buraların anlamını size aktarmaya çalışıyoruz. İşte bu bulunduğumuz, önünde bulunduğumuz mescit, Mescidül İcabe, İcabe Mescidi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün burada namaz kılarken secdeye kapanmıştı. Çok uzun süre secdeden kalkmadı. Sahabe-i kiram endişelenmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir şey mi olmuştu? Resulullah aleyhisselam uzun süre secdede kaldıktan sonra yavaş yavaş doğruldu. Ashab-ı kiram sordu. Anamız babamız sana feda olsun ya Resulallah. Neden uzun süre secdede kaldınız? Allah'tan 3 şey istedim buyurmuştu. İkisinde cevap aldım ama birinde alamadım. Cevap aldığınız şeyler nedir ya Resulallah? Secdeye kapandım ve Rabbimden istedim. Ya Rab dedim, benden önceki peygamber ümmetleri senin gazabını hak ettiklerinde toplu olarak onları helak ettin. Ya Rab, ümmeti Muhammed'i toplu olarak helak etme diye yalvardım ve Allah bana cevap verdi. Ümmeti Muhammed toplu olarak helak edilmeyecekler. Tekrar secdede istedim Allah'tan. Ya Rab dedim, ümmeti Muhammed, benim ümmetim açlıktan kırılmasın, toplu helak olmasınlar. Ve Allah Subhanehu ve Teala Hazretleri bunu da bana nasip etti. Muhammed ümmeti toplu olarak açlıktan ölmeyecek. Secdede istedim Rabbimden. Ya Rab dedim, ümmetimin arasına fitne fesat girmesin. Secdede bekledim, bekledim, yalvardım ama bir cevap alamadım.
Benim ümmetimin imtihanı fitne fesatla olacaktır. Dikkat edin, fitne fesat karanlık bir gecede bir karıncanın ayak sesi kadar size gizli yaklaşır, sizi birbirinize düşürür. Fitneden ve fesattan uzak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin duası hürmetine Allahu Teala bizleri toplu olarak helak etmiyor. Fakat sanki modern insan başka türlü cezalandırılıyor. Aramızdan sevgi ve merhamet çekilip alınmış. Modern çağın en büyük imtihanı bu olsa gerekir. Evet, Medine'deki Mescidül İcabe bize bu gerçekleri hatırlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın ümmeti için secdeye kapandığı yer. Medine-i Münevvere'ye gelindiğinde mutlaka burası da ziyaret edilmeli.